Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle stud zıplama obby oynuyoruz. Stud zıplama obby. Study şey oluyor, öğrenci demek. Bazı kelimelerde ne kadar telaffuzum olmasa da bazı kelimeleri hem telaffuz edip hem anlamını bilebiliyorum. İddia ediyorum, ver bana. İddia ediyorum, vereceksin. Bu. 4.5'e çıkamıyorum. Aa, düştüm. Taktik yapacağım, bir dakika. Aşama 11'de düşmüşüm. Aşama 60'da bitiyormuş. Hala mı düşüyorum ben? He, yok, düşmüyor. Evet. Hiçbir şey yapamıyorum. Aa, tıklamam gerekiyormuş. 50 tıklama. Ne için tıkladığımı bilmiyorum ama tıklıyorum. Aa, zıplama yükseltmek içinmiş. Tamam. Taktiği keşfettim, o yüzden videoyu 40 dakika sürdürüp sonra editle 10 dakikaya indirmeme gerek kalmadı. 8.5'e geldim. Zıplayamıyorum ya. Basacağım şöyle hemencecik. Şöylece basacağım. Taktik buymuş.
Bu Roblox'ta oynadığım oyunların videosunu izlemiş olmuyorum. Ya önceden oynadığım oyunları oynamışım ya da önceden oynadığım oyunlara benzer oyunlar oynamış oluyorum ya da önceden hiç oynamamış ve bilgi sahibi olmamış oluyorum. Açıp da mantığı neymiş diye bakmıyorum oyunların yani. Size video <laughs> çekerken bana da sürpriz oluyor. Müzik yeni başladı. Niye acaba? Aa. Dramatik müzik. Dur ay yapımı yapacağı dizisi. Bende de ses çok açık. Hiçbir zaman sesi kısmadığım için. Au, düştüm. 17. Olmuşum herhalde. Aşamada 29. Aşama 29'dayım ve çeviklik 20'deyim. 20 çivili. Sıçramam 18 mi? Sıçramamı 20 yapmam lazım. Onları çıkabilmek için. Hatta 21 yapmam lazım.
Evet. Evet ve bitti. Vallahi hemen hemen yükseldi. 34 oldu. 35 oldu. Benim zıplamalarıma yetişemedi vallahi. Derken zor düşüverdim. Neyse düşerken yükseltirim ben de, ne olur ki bir şey olmaz. Evet 30 yapayım da zıplarım. %38'imiz bitmiş. Hadi 31 olsun bari, bir şey olmaz. Bakın 34'e geldim. Ve 43'ü bitti. Büyük ihtimalle 50'de falan bitiyor. Hadi videoyu bitirmeden başka oyun var mı ona da bakalım.
Bu seviyede başka oyun var mı? İki kere kazanmam gerek. Şimdiden 10 dakika oldu video. Önce zıplayarak geçtiğim yerleri şu anda zıplamadan geçiyorum. Seni geçtim canım. Hadi bye. <laughs> Gidiyorum ben. Kendine iyi bak, sakın beni düşün. Eden ettiğini bulur. O şarkı öyle değildi ama uydurdum, neyse. Oha, geçtim bile. Az önce <laughs> geçti. Nereye geçtim? 34'tü 36 mı oldu? Aynen 36. Kaçta bitiyor? Of arkadaşlar. Bir dakika.
Evet. Büyük ihtimalle 20 dakikayı aşacak. İlk defa bir videoyu editle kısaltacağım. Aslında ilk defa büyük bir ihtimalle uzun süreden sonra ilk defa veya hakikaten ilk defa olacak çünkü kısaltmaya uğraşmam ben. Normalde. 51'e geldim ve 9 aşama kaldı. Belki hiç gerek kalmaz, biliyor musunuz? Belki de kalır. Kalırsa da sıkıntı değil. 2 saatlik video yapmamak için 10 dakikaya kısaltırım. Şunu 50 yapalım da. Anda vallahi ulaştım. Videoyu o kadar kesip biçmeye gerek kalmadı. Bir kazancımı alıyorum. Oo, bir kere kazanç elde ettim.
Ay Allah. Neyse, kısaltacağım için bu anları görmeyebilebilirsiniz. Büyük ihtimalle görmeyeceksiniz. Ulaştık. İkinci zaferimizi de alabiliriz. İkinci zaferimizi de aldığımıza göre bir dakika. O ikinci yere geç. Geçmiş mi? Belde mi bu? Belde burada mı? Yok ya, vazgeçtim, oynamayalım. Evet, son bir kere şöyle basalım basalım. Bitirelim. Evet. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoda kısalacak, büyük ihtimalle 10 dakika falan olarak izleyeceksiniz siz bu videoyu. Şu anda çektiğim 22 dakika falan olarak izlemeyeceksiniz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.